Müslümanların hayatında önemli bir yere sahip olan 11 ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Rahmet ikliminin yaşanacağı bu mübarek ayda Müslümanlar bir taraftan kurulan iftar sofralarında oruçlarını açacak, diğer taraftan da bolca ibadetlerini yapacak. Tabii Ramazan ayı Müslümanlar için sadece oruç tutma ve ibadet etme değil, aynı zamanda yardımlaşma, dayanışma ve paylaşmanın da had safhaya çıktığı bir ay. İşte o yardımlaşma örneklerinden biri de ihtiyaç sahiplerine dağıtılan Ramazan kolileri.
Pirinç, makarna, un, yağ, şeker ve daha nicesi Ramazan ayına sayılı günler kala kolilerde, marketlerdeki yerlerini aldı. Peki bu yıl uygun fiyatlı ürünlerden oluşan Ramazan kolisi kaç liradan başlıyor?
Fiyatlar geçen yıla oranla ortalama %30 zamlandı. Uygun fiyatlı ürünlerden oluşan bir paketin fiyatı ise 750 liradan başlıyor.
Kolilerimiz hazır gördüğünüz gibi. 750 liradan başlayıp 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira gibi kolilerimiz mevcut. Bunun yanında müşterilerimizin taleplerini doğrultusunda uygun fiyatlı koliler de yapıyoruz.
Fiyatlar market ve ürün marka tercihlerine göre 1000 lirayı aşabiliyor.
1000 TL civarında içerisinde aynı yine çay, şeker, çorba, pirinç, kuru fasulye, birlik çayımız, birlik yağımız, kaşarımız, zeytinimiz, unumuz, salçamız mevcut. Bu da 1000 TL civarında bir kolimiz.
Yani ihtiyaca göre çeşidimiz de artıyor kolinin içerisinde.
İhtiyacına göre bu 1000 liradan 1500 liraya, 2000 liraya müşterilerimizin talebi doğrultusunda kolilerimizi yapıyoruz.
Son yıllarda Ramazan kolisi yerine hediye çeklerine olan ilgi hızla artıyor. Peki bu yıl hangi seçenek daha avantajlı?
İkisi de farklı anlamda tercih ediliyor. Mesela burada bir köyde bir yaşlı bir ihtiyaç sahibi varsa o markete gelip sosyal kart kullanma imkanı olmuyor. Dolayısıyla hayırseverimiz buradan koliyi alıp direkt köye, kente, ilçeye koli olarak götürmesi daha mantıklı oluyor. Ama şehir merkezinde bir ihtiyaç sahibi ise yıl içerisinde tabii bu bakliyat ürünleri, mutfak ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabiliyor. Ama işte bir sosyal kart alıp bunu işte bir etini, tavuğunu, farklı ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürünler alsın istiyorsa burada sosyal kart tercih etmesi daha mantıklı oluyor. Çünkü marketimizde gıdadan gıda dışına kadar birçok ürün yelpazesi mevcut. Müşteri buraya geldiği zaman ya da hayırsever, ihtiyaç sahibi gözünün gördüğü, gönlünün istediği her şeyi alabiliyor. Burada sosyal kart daha avantajlı oluyor tabii ki de.